Süreci hepimiz birlikte yaşıyoruz, birlikte şey yapıyoruz. Bugün ceberut bir iktidar var. Ceberut bir iktidar var ve faşizm uygulanıyor. Yani bazen bazen şey yapıyoruz, ya bu kadar da olmaz diyoruz. Oysa faşizm kendi koyduğu kuralları kendi yasalarına da uymaz. Çok görmememiz gerekiyor. Bu güçler dengesi mücadelenin boyutlarını da gösteriyor. Faşizm ne zaman sıkıştığı zaman, yönetemez duruma geldiği zaman saldırılarını da ona göre artırıyor. Yani yılbaşından sonra e, ceza infaz yasasında bir yönetmelikte bir değişiklik yaparak insanların şartlı tahliyeleri engellemeleri, ondan sonra insanlara ev hapsi. Biz baştan beri söylüyoruz. Yani Kürt sorunu demokratik olarak çözülmediği sürece, Alevi sorunu çözülmediği sürece bu ülkede barış olmaz. Ve bunun da diyorduk tecritin bir an önce sonlandırılması diyorduk. İşte tecrit tabu, yani tecrit sadece İmralı'da olan bir tecrit değil arkadaşlar. Bu tecrit tüm toplumun tecritidir. Yani bugün ev hapsi ne demektir? Ev hapsi insanların tecridi. Yani ülkeyi, ülkeyi yaşanmaz hale getirip insanların e, demokratik mücadelesini engellemek için e, tecrit etmektir. Hatta hatta bu e, insan hakları açısından özel yaşama müdahaledir. Her an gözetim altındalar, her an şeydeler. Onun için bizler, bizlere düşen şu, bizlere düşen tüm demokrasi güçleri, biz mücadeleden başka bir şeyimiz yok, yolumuz yok. Birleşip birlikte mücadele etmeden başka bir çaremiz yok. Yani şöyle düşünmemeliyiz. İşte Boğaziçi Üniversiteleri öğrencileri yalnız kaldığı sürece, işte e, bu sol sosyalist kuruluşlar yalnız kaldığı gittikçe azgınlaşıyorlar. Dün Süleyman Soylu'nun konuşmasını izlediniz. İ H D'yi ve sivil toplum örgütlerinin hepsini terörist olarak, ihanetçi olarak niteliyor. Bunlar tırmandırdıkça tırmandırıyorlar. Yani e, Gara'da e, on üç e, insanın öldürülmesi, öldürülmesi, yani şimdiye kadar bu biz şey, mecliste birçok önerge verdik. Dedik ki sivil toplum örgütleri, kanaat önderlerinden bir araştırma önergesi verelim. E, komisyonlar oluşsun, e, bunlar e, ailelerine kavuşsun. Şimdiye kadar biz üç yüz elli tane esir sağ olarak burnu kanamadan ailelerine kavuşturuldu. Ama bu sefer istemediler. Çünkü bunlar şiddetten, ölümden, kandan besleniyorlar.
Bizler, bizlere düşen, söylediğim gibi tekrar olmasın, e, biz ne olursa olsun direnmek, mücadele etmek bizim yaşam kaynağımız. Yaşamaktır aynı zamanda. Yani bugün e, birçok insan şunu diyebilir, ya bana dokunmuyorlar, ben sessiz kalayım der. Biliyorsunuz e, İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler döneminde bir papazın hikayesini hepiniz duymuşsunuzdur yani. Önce komünistleri götürüyorlar, diyor boş ver komünistleri götürüyor. Sosyalistleri götürüyor, sonra sosyal demokratları götürüyorlar. Diyor ya boş ver diyor, bize bir şey demiyorlar. En son kendine geldiğinde kimse kalmıyor dışarıda. Yani bugün olacak da budur arkadaşlar. Yani bana dokunmuyor. Ben bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencilerin sorunu benim sorunum değil dediğimiz zaman veya e, ev hapislerin, tecritin, e, bugün ekonomik krizin, yani e, etkilenmeyen olabilir. Ama bu bir toplumsal sorundur. Bu hepimizi vuruyor. Onun için güçlerimizi birleştirip bu faşist ceberut iktidara karşı mücadele etmek zorundayız. Teşekkür ederim.